Evet arkadaşlar, e, Yumurtalık bizi takip ediyor bugün. Bugün Yumurtalık ilçesindeyiz. Tüm partileri tek tek ziyaret ediyoruz. Tabii neredeyiz? İyi Parti Belediye Başkan adayımız Sayın e, Şahin Olgun'un mekanındayız. E, seçim ofisi aynı zamanda değil mi burası?
Tabii burası seçim ofisi.
Evet başkanım, e, düşüncelerini alalım. Geldik senin ayağına geldik. Çağırdık çağırdık gelmedin, biz geldik abi.
Çok ani bir baskın oldu bu Emine Hanım.
Baskın yaparız.
Yani e, düşüncelerimiz nedir?
Aynen, Emine Koçak farkı.
E, yumurtalığa e, hizmetlerimiz var.
Hı hı.
Yumurtalık, yumurtalığın biz esnafıyız. Yumurtalığın sorunlarını biz e, en iyi bilenlerden biri biziz.
Evet, esnaf olarak da bütün evleri biliyorsun Şahin abi.
Bir esnaf olarak da bütün evleri biliyoruz. Yumurtalığın derdini biliyoruz. Onun çaresini biliyoruz.
Herkesin mutfağını biliyoruz.
Aynen, aynen.
Ee, değil mi?
Konuda sıkıntımız yok.
Evet, Şahin abinin buradayız şimdi. Ee, seçim ofisindeyiz. Aynı zamanda yan tarafta e, Şahin abinin iş yeri var. Abi diyorum başkanıma. E, gerçekten abisin.
Teşekkür ederim.
İlçemizin abisisin e, Şahin Olgun.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Ee, İnşallah güzel projelerle sizi de görürüz. E, güzel şeylerle hizmetinizi bekliyoruz.
Çok çok güzel projelerimiz var. Projelerimizde sıkıntı yok. Yani e, projelerimiz e, yeni basıldı.
Hı hı.
E, bunları arkadaşlarımız dağıtmaya başladılar.
Hı hı. Meclis üyelerin de çok iyi e, Şahin abi.
E,
O dikkatimizi çekti. Yani belediye meclis üyelerini çok iyi noktalardan vurmuşsun. En iyi meclis üyesi listesi dediler köylerde.
şimdi e, birinci sıra meclis üyemiz Soner Erzin.
Hı hı. Soner Ersin, evet.
Emekli emekli e, banka müfettişi bürokrattır.
C E O'dur, aynı zamanda büyük bir şirkette C E O'luk yapmış bir arkadaşımız.
Aynı zamanda C E O, evet, evet. Ee, tabii.
Erzin ailesi büyük bir aile.
İkinci sıradaki meclis üyemiz Dal Dökmezler'den kaldırımdan geniş bir ailenin e, kaliteli bir insan, iyi bir insan, sevilen bir insan Duran abimiz.
Hı hı. Evet.
E, kontenjanda Mahmut Bey gibi belediyeciliğe yirmi beş yılını vermiş ehliyetli bir e, abimiz var, kardeşimiz var.
Ehliyetli. Bu çok konuşuldu e, Şahin Başkanım. Hani hep diyorlar ki ya diğer e, partilerin meclis üyesi listesine göre İyi Parti'nin Şahin Olgun'un listesi mükemmel dediler. Yani sırf onun için bile oy verecek insanlar gördük.
Bizim e, şöyle bir şey, şöyle bir şey var. Bizim on yıllık birikimimiz bu.
Hı hı.
Bizim ekibimizde olan insanlar bunlar.
Hı hı.
Yani bu insanları biz hemen e, bir kalemde bulmadık ya da seçmedik.
Evet.
E, yıllardır çalıştığımız insanlar bunlar bizim.
Evet. Değil mi? Parti olarak da İyi Parti.
Hı.
İyi Parti'ye birden geçiş yaptınız. Ortalık alt üst oldu. İyi Parti'den birden aday oldun Şahin abi. Yer yerinden oynadı mı yumurtalıkta? Ba-, e, bizim e, yumurtalık tabiriyle eşek kaçtı falan düştü mü derler. <laughs> Öyle diyeyim. Çok güzel şeyler olacak.
Ankara'ya, Ankara'ya bir gittim.
<laughs>
Yumurtalık'ta deprem oldu. Başka bir şey yok yani.
Kesinlikle Yumurtalık'ta deprem etkisi yaptı.
Deprem oldu, evet. Evet.
Bir de geçenki e, Soner Erzin'in katılımıyla düzenlediğiniz konvoyu ben yayınladım kendi sayfamda.
O konvoy benim konvoyum değil. Soner Bey'in kendi konvoyudur. O ailesinin konvoyudur.
Ya buradan da söyleyelim.
Tabii. O konvoy bizim konvoyumuz değil.
Bizim konvoyumuzda olursa
Biz konvoyumuz olursa e, e, o kadar o şeyle kalmaz. Bizim konvoyumuz çok büyük olur.
evet, maşallah yüzde yüze yakın araç vardı Şahin abi.
Tabii o Soner Bey'in ailesinin konvoyudur o konvoy.
Ya sadece bir meclis üyenizin, tek bir meclis üyenizin Sayın Soner Erzin'in katılımıyla yüze yakın araç sokaklara döküldü.
Sadece Soner, evet, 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 evet. Hı hı. Mesela e, dün de, e, dün müydü e, Zeynepli grubunun katılımını gördünüz mü?
Onu görmedim.
O da yüze yakın araçtı.
Ya maşallah.
Tabii.
Demek ki e, Şahin Olgun e, bayağı ses getirdi.
Yarın da e, Göbören ve Asmalı'nın konvoyunu takip edin.
Ya, takip edeceğiz. Artık sizi takipteyiz efendim.
Yani takip edin.
Siz de bizi takip edin. İnşallah programlarınıza biz de davet ederseniz geliriz.
Yani tabii ki niye olmasın? Niye olmasın Emre Hanım?
Evet, Şahin Olgun'u merak ediyordunuz. Şahin Olgun'a baskın yaptık. Ee, bir anda ani giriş yaptık. Şahin Başkanım da şaşırdı. Emine Koçak farkıyla giriş yaptık.
Çok teşekkür ediyorum.
Bize bir kahve ısmarlarsın Şahin Başkanım.
Tabii ki. Başım üstüne.
<laughs> Yorulduk biraz.
Buyurun.
Evet arkadaşlar, yayınımıza şimdilik ara veriyoruz. Birazdan sahilden size canlı yayında devam edeceğiz. Say- Sayın Şahin Olgun'un seçim ofisindeyiz. Herkese buradan Şahin Başkanımla kucak dolusu selamlar gönderiyoruz. Hoşçakalın.